Merhaba. Üstad Bediüzzaman'ın önde gelen talebesi Zübeyir Gündüzalp'in Risale-i Nur'da her şey var ama insan görmüyor şeklinde bir ifadesi var. Hakikaten Risale-i Nur, Kur'an'ın bu çağın insanına hitap eden bir tefsiri olarak hayatın hemen bütün alanlarında ihtiyaçlara cevap veren, zihinlerdeki suallere cevap veren açıklamalar ihtiva eden bir cami, kapsamlı Kur'an tefsiri. Ve hakikaten her konuya temas eden çok önemli ipuçlarını Risale-i Nur'da bulmak mümkün. Bunlardan biri de af konusu. Af konusunun değişik boyutlarıyla Risale-i Nur'un değişik yerlerinde, farklı bahislerinde yorumlandığını görüyoruz. Güncel boyutuyla, güncel bağlamıyla konuya temas eden iki yere birlikte bakalım bugün. Onlardan biri Üstad'ın 31 Mart olayından sonra yargılandığı ve beraatle çıktığı Divan-ı Harbi Örfi Sıkıyönetim Mahkemesi'ndeki müdafasında geçen bir cümle. Diyor ki, selameti vatan için bir fikrim var. İşte sulh-u umumi, genel barış, af-ı umumi, genel af ve ref-i imtiyaz, bütün imtiyazların kaldırılması, ayrıcalıkların kalkması lazım. Ta ki biri bir imtiyaz ile başkasına haşerat nazarıyla bakmakla nifak çıkmasın. Burada üç temel esası nazarlara vermiş. Sulh-u umumi. Şimdi bilhassa böyle 31 Mart olayı gibi karışıklık dönemlerinde, gerginlik dönemlerinde tabii çok itiş kakışlar oluyor, çok haksızlıklar yapılıyor ve insanlar birbirine düşürülüyor vesaire. Bu ortamı temizlemek, sakinleştirmek ve genel anlamda bir barış ortamını tesis etmek için sulh-u umumi, gerginliği tırmandırmak değil, tam tersine söndürmek, tartışmaları bitirmek ve uzlaşma noktalarını, ortak paydaları nazara vererek o karışıklık dönemlerinin meydana getirdiği tortuları temizlemek çok önemli bir ihtiyaç. Ki 15-20 Temmuz sürecinin hala devam ettiği bir dönemde bugün de buna çok şiddetli ihtiyaç var. Ama ne yazık ki iktidar bu gerilimi ortadan kaldırmak, izale etmek ve yapılanların meydana getirdiği tahribatı onarmak yerine şimdiye kadar sürekli fitne ateşine odun taşımakla gerginliği daha da tırmandırmakla meşgul oldu ve bu da sıkıntının artarak devamını netice verdi. Genel barış. Yani bu çok çok önemli bir ihtiyaç. Bunun yanında bunu sağlamak için de yine çok önemli yapılması gereken bir şey. Af-ı umumi, genel af. Çünkü böyle dönemlerde gene ifade etmeye çalıştığımız gibi çok ciddi mağduriyetler yaşanıyor ve bu mağduriyetlerin meydana getirdiği birikimler toplumdaki huzursuzluğun büyüyerek devamını netice veriyor. Ve bir şekilde işte kanunlara takılan yahut kanunsuz şekilde mağdur edilen, bu yaşadığımız süreçte olduğu gibi çok insan oluyor. O zaman af-ı umumi, genel barışı sağlamak için genel affın bir ihtiyaç olduğu ifade ediliyor Üstad tarafından ve bir de ref-i imtiyaz, bütün ayrıcalıkların ortadan kalkması, herkesin eşit olması. Müsavatsız adalet adalet değildir. Eşitliksiz adalet adalet değildir. Herkes eşittir, bazıları daha eşittir mantığının terk edilmesi lazım ve bu dönemdeki çarpıklıklardan biri tek adam rejimiyle birlikte ayrıcalıkların ve ayrımcılıkların daha da artmış olması ve bunun her alanda kendini göstermesi. Yapılan soruşturmalarda, tutuklamalarda, yargılamalarda, mahkumiyetlerde bile çifte standart uygulanıyor. Aynı kriterler ki bu kriterlerin zaten geçersizliği AİHM'in bilhassa Yalçınkaya kararıyla ortaya konuldu. Ama bu siyasi kriterlerin geçerli olduğu kişiler oldu, geçerli sayılmadığı kişiler oldu. Halbuki aynı kriterler söz konusu olduğu halde. Bunların bir kısmı iktidar nimetlerinden dahi istifade ettirildi ve iktidar kadroları içerisinde önemli mevkilere getirildi. Buna mukabil daha başka birçok insan da mağdur edildi. Aileleri perişan edildi, zindanlarda süründürüldüler vesaire. Yani haksız, adaletsiz uygulamalar ve haksız ayrıcalıklar, ayrımcılıklar bu dönemde çok zirveye çıktı maalesef. Velhasıl Üstadın bu üç esasa vurgu yaptığı teklifi selameti vatan için sulh-u umumi, af-ı umumi ve ref-i imtiyaz, imtiyazların tamamen ortadan kaldırılması bugünün içinde çok önemli konu başlıkları olarak hayata geçirilmeyi bekleyen konular.
Bir başka örnek, Üstad'ın Emirdağ mektuplarından birinde gördüğümüz bir örnek. Diyor ki, hapislerde, hususan Afyon hapsinde eski zalim müstebitlerin aldatmak suretinde ara sıra af bahsini etmesinden biçare mahpuslar benden soruyordular. Acaba af olacak mı? Bugün de çok insan aynı şeyi soruyor. Bugüne kadar bilhassa son dönemde defalarca gündeme geldi. Ama iktidar bu konuda da maalesef cezaevlerini boşaltma amaçlı ve çarpık, adaletsiz infaz indirimleri yapmaktan öteye gidemedi ve af adı altında yapılmak istenen, yapılması gereken şeyden yararlandırmamaya inat ettiği kesimleri de içeride tutmaya devam etti ve ediyor. Bunların içinde bebekli anneler var, yaşlılar var, hastalar var, ağır hastalar var. Bütün feryatlara rağmen infaz ertelemesinden yararlandırılmayan ve içeride tutulmaya devam edilen, çaresiz durumda olan çok sayıda insan var. Devam ediyor. Acaba af olacak mı diye benden soruyordular. Ben de derdim, bu zalimler aldatıyorlar. Affı bu şekilde gündeme getirmek suretiyle bir aldatma siyaseti takip ediyorlar. Fakat diye devam ediyor. Nur şakirtleri madem mahpuslara teselli vermek ve %90'ını namaz kıldırmak hikmetiyle 3 defa hapse girdiler. Nur talebelerinin hapse girmesinin bir hikmetini bu şekilde yorumluyor. O içerideki mahpuslara teselli vermek ve %90'ını namaza alıştırmak. Rahmet-i ilahiyeden kuvvetle ümit ederim ki hapislerin tam bir afla çıkmasına bir alamet olduğuna kuvvetle ümit ve müjde ediyorum. Evet, zalimler aldatıyorlar bu af söylentilerini çıkararak ama ben rahmet-i ilahiyeden kuvvetli ümit ederim ki hapislerin tam bir afla çıkmasına bir alamet olduğuna kuvvetle ümit ve müjde ediyorum. Çok defa çok adamlara bu teselliyi veriyordum. Teselli babında. Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür olsun ki kahraman demokratlar, Demokrat Parti'nin 1950'de iktidar olduktan sonra yaptığı şeylerden biri genel af ilan etmek olmuş. Kahraman demokratlar o ümit ve ihbarlarımı tasdik ettirip keyfi, tarafkirane bazı kanunların bahanesiyle, keyfi, tarafkirane bazı kanunların bahanesiyle, bu dönemde bunlar daha çok KHK'lar ve terör kanununun ilgili maddelerinin suistimali şeklinde uygulamaya geçti. Tarafkirane ve keyfi bazı kanunların bahanesiyle ve garazkar bazı memurların tarafkirlik hesabına bahanelerle ezilen çok masum mahpusları azaptan kurtarmaya vesile oldular. Demokratların çıkardığı kanunla, af kanunuyla O keyfi ve tarafgirane kanunların bahanesiyle içeride tutulan ve eziyet gören insanlar hürriyetlerine kavuştular. Aynı şekilde garazkar bazı memurların tarafkirlik hesabına bahanelerle ezdiği çok masum mahpuslar hapisten kurtuldular. Bugün iktidarda demokrat düşünceye sahip bir kadro yok maalesef. Tek adam rejimi var ve şimdiye kadarki yaptıklarından, sergilediği anlayıştan ve sürdürdüğü inattan onlardan böyle bir hayır beklemenin artık hayal olduğunu herkes gördü. Ama muhalefetin bu konuyu sürekli gündemde tutması çok çok önemli. Demokrat düşüncenin şu anda toplandığı siyasetteki adres, yeniden toparlanma işaretleri vermeye başlayan Millet İttifakı. Millet İttifakı'nın bu konuyu çok ciddi şekilde gündemde tutmasında hem bahsettiğimiz manaların tahakkuku açısından hem de bu neticenin ortaya çıkmasına katkı vermesi açısından çok ihtiyaç var diyerek Millet İttifakı partilerini verdikleri firelere rağmen, özellikle de İYİ Parti firesine rağmen bu konuda tavır almaya davet etmiş olalım.